Ara oğlum herkesi.
Yok, yayından sonra.
Zikra bun... <laughs> Zikra bunu yapan kim amına koyayım?
Aa, harbi lan. <laughs>
Ne?
Oğlum bir şey diyeceğim. Bunları Zikra'ya yollayalım mı lan?
Ay Allah'ım, bunları yapan kim amına koyayım?
Uyuyordur Zikra şu an.
Of. <laughs> Bu neymiş? Bırtta mı vardı bunlar? Şu kıza çevrilmiş şeylerinizi bir ifşa alayım ben.
Eee
Dur bir on beş bin kişiye dur.
Dur. Dur siliyorum.
Silme silme sikerim bak silersen.
Ha.
Çok şey var burada ya. Yok hayır, çok yazışma var
Tamam dur hayır.
Ha, senin vardı abi, onu
abi.
Be-
sileyim.
<unintelligible>
silme benimkini de açarız lan. Arkadaşlar.
Senin çok eski bir tane var abi aslında onu bulmak lazım.
<laughs> Şimdi değişik mixler yapıyoruz. Öncelikle Mert. <laughs> Şimdi şu kız sesinde bir konuşur musun Mert'cim? Mert gitti mi?
<chuckles> Şu an utancından konuşamıyor değil mi?
Mert bir konuşur musun kardeşim benim? Tüh be.
Mert'in daha güzel var bak.
Sona alalım Mert abi, sona alalım.
Dur dur çok...
Başka var bir tane bu arada harbiden güzel.
Ben atıyorum tek tek abi.
Sen tek tek mi atacaksın?
Ya
Dur bir dakika. Bırt'ta ne konuştunuz bu oğlum?
Çok konuşuldu abi.
Yukarılarda abi.
Bulup atalım mı oradan?
Ben atıyorum ben atıyorum.
A, atayım mı yukarı çıkayım mı oğlum?
Bir daha <unintelligible> ya.
Atıyorum, özelden atıyorum.
Ha özelden atıyorsun pardon.
İki aydır izleyemiyorum internetten dolayı, bir ay sonra abi devam, seviliyorsun.
Arkadaşlar Zikra bildiğin kategori olmuş. <laughs>
<laughs>
Zikra bildiğin kategori.
A!
Bakar mısın şu güzelliğe ya kod yazmadan önce?
Yalnız Zikra bir şey diyeceğim. Ayıya andırıyor ha.
Abi Mert bu ne ya? Resmen aile içi karıştırıcı kadın profili ya. Ah bebeğim benim.
Ha, bu işte, evet.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. F- Flower'ınkinde Photoshop var ya.
Onun bir tane daha.
Bu normal değil. Bu arada çok giderim var ha. Şimdi asla asla değişmeyen birini yolluyorum size.
Abi çok iyiyim ya.
Abi yapma ya.
Grep mi?
Asla
Aka aka.
Ha Aka.
değişmemiş birini yolluyorum.
Ne alakası?
Akın sesini de yapsana.
Neyin sesi oğlum?
Aynısını amına koyayım. Bir şey yok ki, bir solundan sağından saçınmış.
Ne alakası var ya?
Başka başka bir değişiklik yok gibi değişikliğin. Dudağın aynı, burnun aynı, gözün aynı, <laughs> kaşın aynı, gözlük aynı.
Abi kam kamerayı bir çeksene kamerayı.
Bir dakika, Aka kız olamadı diye sinirlendin mi?
Hiç hoş değil. Hiç hoş değil.
Ne istiyorsun oğlum sen?
Hiç komik değil.
Abi kamerayı bir tık yukarı alsana. Kapatıyor Aka'nın solunu.
Hayır chat, chat
Aga.
Amına koyayım.
değişmiş mi?
Neymişim ya? Ben bile bir etkilendim kendimden amına koyayım.
Çok güzel couple olurmuşsun kendinle bak. Bu ikili çok güzel gezermiş.
Harbiden ha.
Ben sana asıl şeyi atayım. Birisi bana özelden attı abi.
Grab'i açıyorum.
Rane'nin bir de şuna bak.
Ben gitmeyeydim oraya be.
Kreme bak amına koyayım.
Ben niye masum bir kadın oldum ya?
Ya. Ne öğrenci gibi.
Dur bak.
Not tutuyorum aşağıda ama.
Ya ben olmamışım yani, benden olmaz kadın oğlum. Bak <laughs> ne söylüyorum, bu baya.
Senin WhatsApp grubuna attığımız var.
Tam İngilizce öğretmeni bu ya.
Evet oğlum, bu bildiğin my first sex
İngilizce öğretmeni aynen öyle.
Ö- özel okul İngilizce öğretmeni ya.
teacher amına koyayım.
Bekle abi, ben seninkini bulacağım.
Neyi bulacağım?
Abi bırta bırta attım.
WhatsApp grubuna atmıştık.
Oo, Mert'e bak.
Ya o attığıma bak abi Mert'in. Bayağı sağ
Oğlum gül, gül gibi olmuş lan.
Ananı sikeyim.
Danla Bilic'i andırıyor.
Aa.
Da, e, Danla Bilic'e benzemiş.
Yalnız Mert'e bir yükseldim ben bir an.
Selamlar.
Balaska'dan baktım onu. Bu ne? Abi yengeciliği salıp abiciliğe başladı diye bir e, klip geldi gene Yupe'den.
Allah'a emanet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Vallahi çirkin ya.
Aa, Flower'ın son attığı da iyiymiş ha. Abi.
<laughs> Dur bir dakika, Gökay falan var daha, dur. Bir dakika. Nerede lan, bulamadım. O kadar çok yere attınız ki. Hah. Buldum. Şimdi size reisi gösteriyorum.
<laughs> Cennet Mahallesi Ferhat.
Bu çirkin delikanlı ya.
Sonunu izle. Ne var?
Net harcanırmış ya Tuğkan abi.
Ne harcanırmış ya Dükkan abi. <laughs> Oğlum Fulya efsane değil mi ya?
Ben abi atıyorum sana özelden bu arada.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim.
Yani az önce sana
Hoş geldin tatlım. <laughs>
Efendim?
<laughs> Olaydan bir haber.
Yani bir ekrana bakabilirim.
Kardeşim bir yayına baksana bir, sana hatun bulduk.
Ne oldu? Oy çıtıra bak.
Güzel olanı açsana abi. Onu görmemişti galiba.
Güzel olan hangisi oğlum? elli bin tane şey var. Dur beni şeyde...
O sana attım abi, güzelmiş dedik.
O var ya sarı saçlı.
Bu arada derin direkt olarak Kemal.
Hepsi güzel abi.
Evet ya, o direkt Kemal'e benziyor.
Evet. Yani bu belli Kemal yani. Bu kadar <laughs> benzemek olmaz arkadaş.
<clears throat> Dur bak. Senem var. Senem bayağı yakışıklı olmuş.
Kenan bayağı yakışıklı olmuş.
Bayağı yakışıklı yani. Aslan gibi delikanlı. Ondan sonra cima
Tam bir iktisat öğrencisine dönmüş ya.
ee, Senem yakışıklı kardeşimizin manitası Gökay'e.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Uygulama çok iyi yazılmış yani. Çok başarılı.
<laughs> Hemen bir tane yap.
Yani bir düşünün ama cidden hani şey yapıyor yani, iyi yapıyor.
Sayna geliyor. Evet, Sayna var.
Gökay'da şok çalışan ışıklar var ha.
Abi Tayna
Sayna'ya bak amına koyayım.
Bak bilen bilir.
Ben Koray'ın orijinalini unuttum ya.
Uy emine koyayım.
Bilen bilir. Yengeme benziyor diyordum. Bire bir yengem olmuş çocuk.
Evet, gene bir reis geliyor askerden sonraki fotoğrafıyla.
Kim?
Uy. <laughs>
Askerden yaklaşık bir ay sonra sakallar çıkmış hali. <laughs> Bu ne amına koyayım? Düşük bütçeli Hindistan.
Evet.
<laughs>
Türk Türkiye
<laughs>
Ya da şey, yeni popstar, yeni
albüm kapağı.
Yeni popstar.
popstar, yeni popstar.
Reis ya. Dur bakayım.
Reis her an bir nargile çekecek gibi ya.
Bu arada hiç değişmeyen, aynı güzellikte. Şirin mi şirin. Hayır.
Derine çok benzemiş bak burada da.
Ben derin olmuşum ya.
Bir şey söyleyeceğim. Evet. Niye mor saçın?
Onu renk renk yapmışlar ya. Sarısı var, siyah var. Hangisine kalk şey yaparsan.
Nasıl ya?
Renk renk atmışlar.
Dur
Seni
Dur abi şunu atacağım.
lan.
attım abi özelden bu arada Semih.
Flower tam açacağım. Lan bu indiriyor.
Heh, geçmiş olsun.
Şey, Flower'ın attı.
Özelden de attım bakıyorum. Yok ha, benden olmuyor bak. Oo.
Abi nasıl olmuyor? Yemez.
Bunu var ya yok yok edersin ha. Ya, yok lan olmuyor ya.
Estağfurullah abi.
Bir, bir... Dur bakayım.
Abi ikinciye bak. ikinci daha da gerçekçi.
Bunu nasıl yok etmezsin abi Allah aşkına, nasıl
<laughs>
Abi, abi kediyle olan var, kediyle.
olmuyor ya?
Bir şey söyleyeceğim. Bak, bakışlarımla yok ederim ha. Bakar mısın?
Aa, şeye benziyor. Limon limon bir sonraki. Andırıyor şeyi. Neydi kızın adı?
Bir andırıyor.
Göz...
Müge
Çenesi daha küçük olsa.
Kardeşim Mine Tugay demeyeceksin inşallah.
Evet.
Ya
Yok daha neler lan.
Ne alakası var
saçmalama ya.
Çene
Boş yapma
ya?
bir şey diyeceğim.
harbi ya.
Bu, bu doğal
Çeneyi
Andırıyor bu, bu arada.
güzellik bu <laughs> falan değil mi?
küçültürsen andırıyor.
Aslan gibi hatun var ya, canavar gibi hatun, hayırdır ya.
Peki bir şey soracağım abi. Sen niye story'yi ekran görüntüsü alıp WhatsApp profil fotoğrafı yapmıştın yukarıda kutluyorumlu?
Ne bileyim lan, üşenmişimdir orijinal.
Bu ne? Aa, Mert de beni birleştirmiş. Oğlum çok yakışıklı olmuş lan.
<laughs> O şeyi mi diyor?
Abi Ultimate Alpha.
O birleştirmeler çok iyi abi ya. Saru'yla seni birleştirmişler ya.
Oha.
Saru'yla sen bir numara olmuşsun bak.
Sakalım çıksa bir de mavi lens taksam, bir de burnumu yaptırsam işte. Anca benziyorum böyle bir şey.
<laughs> Yok lan.
Post Malone oluyorsun.
Baya net ha, sniper ya. Başka ne vardı? Böyle birleştirmeler vardı ya, dur.
Saru'yla seni atıyorum abi, dur.
At bakayım bir. Sarıyla beni birleştirmişler amına. Ha, buldum buldum.
Abi bayağı ol.
Çok güzel bak.
Onu hiç görmemiştim. Birden webcam'ini açtı. Bana bir hareket yaptı. Şok! Tenini oynatıyor.